Çileklerimizi suluyoruz. Damlama sistemiyle suyu açtık arkadaşlar. Buradan bağlantımızı yaptık. Çilekler şu an sulanıyor. Yaklaşık bir saat su açık kalacak. Ara sıra suluyoruz. Her gün sulamıyoruz. Çileklerimiz yeşermeye başladı. Şöyle gösterelim. Evet. Çileklerimiz gün geçtikçe büyüyor. Yaprakları da. Ama bazıları tutmamış sanki.
Aynen. Bazıları niye böyle olmuş?
Köklerim karışmış.
Su gitmemiş gibi bunun kökünü.
Bazıları kurumuş. Ama çoğu tutmuş. Birkaç tane tek tük kuruyanlar var arada. O kadar da olur artık. Yapacak bir şey yok. Şu küçük alana da ekmiştik. Bunlar tutmuş. Olmazsa buradakileri oraya alsak.
Aynen. Şu güzel olanları al.
Şu fazlalıkları.
Şunları ekelim oraya güzel bak.
İnşallah emeklerimiz boşa gitmez. Buradan çilek toplarsak arkadaşlar reçel yapacağız. Reçelleri de satmayı düşünüyoruz. Kendimize ayırdıktan sonra sipariş verebilirsiniz. YouTube ve Instagram adresimizde satış yaptığımız sitenin linki var, adresi var. Oradan girip sipariş verebilirsiniz. Şimdilik de bazı ürünleri satışa çıkardık. Oradan bakıp sipariş verebilirsiniz.
Orada koymadığımız ürünler de var. Mesela çorbalık, tarhana çorbası, ayva dene.
Evet.
Değil mi? Başka neydi koymadığımız? Bulgur var. Kısırlık bulgur.
İsteyen olursa bizimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Sipariş verebilirsiniz.
Bulgur kendi yaptığımız bulgur. Kısırlık. Buğdayımız, her şeyimiz kendimiz. Değirmende yaptık. Başka var mı? Kuruyor.
Evet, ürünlerimiz doğal. Hepsi köyde yapıldı. Salçadan tutun, reçelden, pekmezden hepsi kendi ürünümüz. O ürünlerden sipariş verebilirsiniz. Tabii şimdilik stoklu ürünler, yani fazla sınırlı.
Sınırlı sayıda.
Fazla yok elimizde. Bu sene böyle oldu. İnşallah seneye daha çok üretip daha çok satmayı düşünüyoruz. Sizlerden de gelen talep doğrultusunda Allah nasip ederse kendimiz doğal ürün yediğimiz gibi sizlere de doğal ürün yedirmek istiyoruz. En iyisi de en güzeli de bu arkadaşlar. Doğal üründen şaşmayın diyoruz. Şimdi marketlerden alsanız içinde ne olduğu belli değil. Ne karıştırdıkları belli değil. Katkı maddesi, gıda boyası, bunun gibi şeyler katıyorlar. Nasıl yapıldığı da belli değil. Onları da orada mı yapıyor?
Buraya alalım onları da.
Ha? Buraya mı?
Çubukları buraya alalım. Ha, buraya alalım.
Götür bunu. Götür bunu da yanınızda taşıyın. Götüreceksen hepsini götürürsen.
Zaten en son dökülecek ya gene. En son bir daha temizleriz.
Aynen. Şunlar bir sağ.
Ha, beni aparlandık sıra. Benim için.
Aha.
Allah cezamı çekti. Ödüm sırttı.
Ne büyük ortam her şey. Kaç tane ceviz buldun anne? Tepelerde kalanlar hep dökülmüş.
Kızlar şuraya çek hadi. Şuraya çek. Şu kemerin dibini çek. Orada cev ceviz var. Geçen ne ben bir çok buldum. Yine buldum.
Bunları alayım ben de orayı da çekeyim.
Üç tane mi şu? Şu ne şurada? Çocuk ne evde? Oynar.
Kuruyan yaprakları topluyoruz ve yakıyoruz.
Şunu orada mı taşlar?
Hadi bakalım. <laughs> Aldı kaçtı.
Ağızları yanmaz.
Yanmaz ya.
Biberden.
Acı pul biber veriyoruz, onları da yer.
Evet, bunları sahibine teslim etmek üzere kolilere dolduruyoruz. Siparişimizi göndereceğiz. Doğal organik köy yumurtası arkadaşlar. Bazıları çift sarılı oluyor. Bazıları büyük.
Aynen. Büyük olanlar, çift sarılı olanlar belli zaten. Bayağı bir büyük. Tam önünde var bak bir tane.
Şu, şu.
Kahverengi. Heh, o olabilir.
Evet. Şunu kapatalım. Evet, bu kolimiz hazır. Sahibine gidecek.
Allah bin bin bereket versin. Böyle böyle çoğaltacağız inşallah.
Arada küçükler de var arkadaşlar. Küçük yumurtalar. Onlar da yeni yumurtlamaya başlayan tavuklarımızın.
Aynen.
Kılavuz yumurta diyorlar bunlara. Küçük oldukları için ben karışık koyuyorum. Artık büyüklü küçüklü.
Semizotları geç çıkıyor demek.
Az da şuraya dök istersen.
Hı hı. Otları kuru. Pırasa. Abamın bahçeden getirmiştik ya.
Oraya mı?
Hı hı. Bunlar durdukça şuralardan bembeyaz oluyor. Onları kestikçe yiyeceğiz. Kesip kesip yiyeceğiz. Köklerini çıkarmadan. Evet, bunları da sökelim. Buraya yeşil soğan ekelim.
Mor olmuş.
Bu atom değil mi?
Evet. Eski üzümlerden kalmış.
Evet, evimizin ön tarafını temizleyip düzenliyoruz. Burada da asmamız var. Üzüm kalmış biraz.
Arka taraftan fırsat bulup ön tarafa geçemedik. Yeni başladık daha. Tikenler dağıldı ellerim. Şunları o taraftan çeksene bize.
Hangisi?
Şunlar.
Dikenli mi?
Aha, dikkat et. Aa,
Dikkat et.
şunu al oradan, o sabit değil herhalde.
Şu.
Ha, onu al.
Şu da sabit değil.
Tamam, al onları oradan çekil.
Çayımız beş dakikaya hazır. Çaysız olmaz arkadaşlar. Ben İzmir'deyken hiç çay içmezdim. Konya'ya geldim. Çay tiryakisi oldum. Çaysız günüm geçmiyor diyebilirim. Dışarıda olsam bile, yani köyde olmasam bile çay içerim. Yaman için de zincir aldım. iki metrelik. Bunu ne için taktım arkadaşlar? Bunu bakkala ya da okula gittiğimizde Yaman da bizimle beraber geliyor. Ve okul ve bakkal çevresinde çok köpek olduğu için Yaman'a saldırıyorlar. O yüzden bir yere gideceğimiz zaman Yaman'ı bağlayacağım zincirle. Geldiğimiz zaman çözeceğim. Öyle bir önlem aldık Yaman için.
Babam ekmişti bunu, var ya, küçücüktü. Nasıl olmuş?
Dikenli mi?
Değil, bu tikenli değil ya. Ay, hem güzel kokuyor.
Ha, sarmaşık iyi.
Bu beyaz açıyor ya hani, güzel kokulu.
Hmm.
Ondan.
Dikenli olanlar ne?
Onlar erik. Burada bir tane erik fidanı var.
Ha.
Büyümüş o. Şunlar da ayva. Bir tanesi kalsın.
Şu ayva değil mi? Doğru.
Hı, bir tanesi kalsın.
Bak, kura koyalım.
Evet, yıllardır temizlenmemiş buralar arkadaşlar. Yıllar sonra biz temizliyoruz.
Aynen.
Temizlik imandan gelir. İşte uzun süre temizlenmeyince bütün çöpler, atıklar buraya birikmiş.
Hepsi birbirine girmiş.
Otlar, çöpler.
Erikler, sarmaşık, gül.
Evet.
Başka ne var? Ayva, kiraz. Arkandaki de kiraz bak. Çok güzel kiraz oluyordu onun tam yanındaki.
Hangisi? Ha bu.
Ama tepesini kesmişler. Bakılmayınca da
Güzelmiş. Niye kesmişler ki bunu?
çok güzel kiraz oluyordu bir de.
Çay oldu. Biz çay molası veriyoruz arkadaşlar. Çay molasından sonra işlere kaldığı yerden devam. Çaylar tavşan kanı.
Çaylar şirkette.
Çay molasını verdikten sonra kaldığımız yerden işlerimize devam edeceğiz. Hava güzel fakat rüzgar çıktı biraz. Biraz da üşütüyor, esiyor. Hava güneşli ama. Arkadaşlar şimdi tavuklarımızın akşam yemini vereceğiz. Özel bir karışım yaptım. Yumurta yemi. Biraz da roka vardı, onu doğradım içine. Biraz da acı pul biber.
Biraz da turp.
İçeri verelim ya. Gel.
Hadi içeri verelim. Hadi bakalım. Çağır, seslen gelsinler içeriye.
Gel gel bili bili bili. Gel bili bili.
O içine girdi.
Sakin sakin. Şimdi artık akşam oldu, tavuklarımız içeride kalacak. Kapısını kapatacağız. Köşede yedirmezler. Bu dışarıda yesin olmazsa.
Bili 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 bili.
Gel.
Gel bili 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 bili.